Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum inşallah. Sevgili arkadaşlarım, bugün kahvaltıya şöyle bir mantar sote yapacağım inşallah. Sizlerle paylaşmak istedim. Mantarlarımı güzelce temizledim, yıkadım arkadaşlar. Ben yıkıyorum her zaman. Sonra da tavamın içerisine şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve böyle güzelce soteleyip sizlere kısa bir video yapmak istedim. Bugün böyle bir mantarlarımı özellikle alırken küçük boy mantarlardan seçtim. Hususu kahvaltıda kullanmak için arkadaşlar. Yemek yaptığım zaman daha irilerini de alıyorum ama kahvaltılara böyle hususu şöyle mini mini küçük mantarları daha çok seviyoruz. Böyle tercih ediyorum. Alıyorum ve şimdi tavamda güzelce bakın neredeyse kızarmaya yaklaştı. Bunları ilk önce bir hafif bir yağımızla soteliyoruz sevgili izleyicilerim. Daha hiçbir şey atmadım. Sadece üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Biberlerimi soydum, doğradım, yıkadım. Burada biberlerimi hazırladım. Şimdi biraz daha kızartacağım. Ondan sonra da biberlerimi ekleyeceğim inşallah. Yavaş yavaş şöyle bir kızaracak. Şu mantarın mis gibi bir kokusu, lezzeti yayılacak içeriye. Şimdi biberlerimizi ilave ediyoruz içine. Gördüğünüz gibi biberlerimi iri iri doğradım. Özellikle bu şekilde doğruyorum. Çünkü kahvaltı tabaklarımızın kenarına koyacağım. Çatalla yemek için. Şimdi biberlerimiz de güzelce içinde kızaracak birlikte. Ağzını kapatacağım ve biberlerimizle mantarımız şimdi güzel bir kızaracak. Mantarlarımız şu anda biberlerimizle güzelce nasıl kızardığını görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Güzelce bunları bir iyice öldüreceğiz yani. Bakın şöyle mantarlarımız kızaracak, biberlerimiz içerisinde ölecek. Yani tam bir lezzet kaynaşması olacak. Şimdi şöyle birazcık tuz ekleyeceğim içerisine.
Benim biberlerim biraz acılı olduğu için acı pul biber kullanmayacağım. Eğer sizin biberiniz tatlıysa o zaman pul biber, karabiber ilave edebilirsiniz. Tabii ki acılı yemek istiyorsanız. Ama acı sevmiyorsanız da hiçbir şeye gerek yok. Şimdi kabuklarını soymuş olduğum domatesim var burada üç tane. Onları böyle bir tam karıştırmadan da altlarına üzerine şöyle bir koyacağım her tarafına ve tekrardan canım benim yavrum.
Efendim. Araba gitti.
Tamam, geliyorum ben, hemen çıkartacağım.
Araba.
Şimdi sevgili izleyicilerim, torunum var yanımda tabii ki. Ağzını kapatıyorum ve kısık ateşte biraz daha sotelenmeye bırakacağım bunları. Evet sevgili izleyicilerim, şu güzelliğe bakar mısınız be? Yani o kadar bir iştah açıcı. Şimdi domateslerimi şöyle bir alt üst çevireceğim. Tadı, tuzu muhteşem olmuş yani. İçerideki kokuları zaten sizlere anlatamam. Daha fazla öldürmeyeceğim, pişmesin yani, yeterli bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle altını kapatacağım ocağımın. Torunum bu arada araba sürüyor içeride. Şöyle gördüğünüz gibi inanın o kadar güzel, lezzetli olmuş. Hepinize tavsiye ederim yani. Ocağımın altını kapattım. Şu şekilde kırmızı biberli, yeşil biberli, rengarenk mini mini mantarlarımızla kahvaltılığımız hazır sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kıymetli, değerli takipçilerim.